Merhabalar arkadaşlar, PES iki bin yirmi bir Galatasaray Analig videosuna kaldığımız yerden devam ediyoruz. Ee, en son Ankara Gücü'nü Ankara'da deplasmanda dört ikilik bir skorla, e, yenmiştik ve ilerleyen maçlarımızda zorlu maçlarımız olduğunu söylemiştik. Ee, sıradaki maçımız Bayer Leverkusen'le. Ee, ama, e, öncelikle, e, burada bir bize sanırsam bakmıştık, Saracchi'nin vaat ettiğini, gelecek vaat ettiğini söylemiştik. Burada da bir takipçi akını. Bir de buraya bakalım. Lig açılışı ikinci bölüm. Açılış maçındaki bu galibiyetle birlikte basın takımı deli gibi bir ilgiyle takip etmeye başladı. Tabii ki ikide iki. Ee, gerçek hayatta da bu olmuştu zaten. Bu momentumu kaybetmeyelim ve önümüzdeki maçı da kazanalım. Amacımız bu. Şimdi rehavete kapılacak değiliz. Aynen öyle. Ee, şimdi bu Leverkusen'de yenersek, e, Şampiyonlar Ligi'nde e, iyi bir motive oluruz. E, ama gruplara bir bakmamız lazım. Şöyle bir lig programı diyelim. Alta inelim. Bir grubumuza bakalım. Grubumuzda kim var? Leverkusen, Celtic ve Zenit var. Bence çıkabiliriz. Yani çıkarız yani iyi oynarsak. Neden çıkmayalım? Geçen şeyde dört dört ikiye dönsek mi diye düşündüm. Diagne Falcao ikilisi. İlk başta şuradan göstereyim. Ee, bozmayı düşünmüyorum. Radamel Falcao ile çıkacağım ama lig maçında artık Trabzon'da ya da Başakşehir'de dört dört iki ya da diğer ilerleyen zamanlarda dört dört ikiyi deneyebiliriz ama bu maçta denemeyi düşünmüyorum. Aynı kadroyla çıkmayı düşünüyorum. O zaman maçımıza geçelim bakalım Leverkusen'e karşı deplasmanda Almanya'da neler yapacağız. Şampiyonlar Ligi'nde gruplardan kolayca çıkacağınızı düşünüyorum ama sizin açınızdan bakıldığında siz neler düşünüyorsunuz diye bir e, demeç basına. Gruptan çıkabiliriz. İş son dakikaya kalacak. Gruptan çıkmak işin kaynağı. Bence direkt gruptan çıkabileceğime şansınız oldu. Bu müsabakalarda kolay bir grup yok ama ölüm gruba da düşmediğimiz için de mutlu olduğumu söyleyebilirim. En kısa süre içinde gruptan çıkmayı garantilemek ve bu aşamanın geri kalanı boyunca vesaire vesaire de devam ediyor. Amacımız zaten ee, gruplardan çıkmak ki kolay gruba da düşmüşüz zaten. Ee, direkt maça geçelim. Bakalım. Ve maç başlıyor.
Competition that seems to draw out the, the whole gamut of emotions.
İlk Avrupa maceramızda Almanya'dayız.
And in keeping with that, we've got an atmosphere with a real sense of enthusiasm here.
Bakalım galibiyetle ayrılabilecek miyiz? Maça Leverkusen başladı. Bender.
And uh, I'm hoping we get lift off once this game kicks off.
Verdi Taha. Tah.
The action has already started.
Uzun pas atmaya çalıştı ama top bizde. Emre. Güzel bir pas attık Falcao'ya ama Falcao yandan kaçırdı. Uzun oynadı.
Diaby.
Diaby. Üçlü baskı yapıyoruz. İyi kurtuldular.
Bayer Leverkusen are engaging here in European football's flagship competition.
Güzel bir ara pası. Yine üçlü. Çok iyi. Kaptık topu. Belhanda.
Yeah, and the manager making his ambitions pretty clear, Peter, in the build-up to all of this.
Belhanda'dan Falcao'ya. Güzel bir topuk pası attık. Emre. Hadi Emre. Falcao'ya doğru. Taylan.
Although it has to be said, he did mention a few concerns to being the current depth of the squad and quality that he wanted to be able to more.
Taylan ama faul olması lazım. Her şeye faul çalıyorsun. Buna faul çalmıyorsun hakem ya.
He does, yeah, and he's like worried that if somebody gets injured, they've got a problem.
Taçı Leverkusen kullanacak. Bender verdi Palacios'a. Kaptık topu.
And the through ball is intercepted.
Taylan. Uzun verdik Feghouli'ye doğru. Feghouli indirdi Falcao. Falcao yanlış attı.
Well played, he saw that coming.
Biraz kısa kaldı pas. Diaby. İkili baskımız var yine. Ama topu iyi kurtarıyorlar. Tapsoba. Sol tarafa döndü. Uzun bir pas.
Tries to get it forward quickly.
Omar karşılıyor onu.
He's not played the ball, that's a foul.
Omar mesela yani. Saçma sapan fauller ya. Taylan'a yapılan da faul. E tamam. Yani ne kadar ufak bir dokunuş yaptık. Eyvallah faul de. Taylan'a yapılan da fauldü yani. Şimdi neyse uzun kullandılar. Kapı topu. Güzel. Belhanda verdik.
Feghouli.
Falcao'ya doğru. Arda. Hadi Arda. Ah yine top kaybı yaptık. Çekişmeli bir maç oluyor.
Seems now to be all about width.
Ama bizim baskılarımız sonuç verecek, meyvesini verecek.
Well, when you have the personnel to create in wide areas, then they need to see as much of the ball as possible.
Şimdi uzun top attılar.
It's being played forward.
Orada tabii ki ilk üç haftanın gözde ismi Marcao var. Derken, derken kötü bir top kaybı yaptık.
And no, that is pretty much the end of that.
Yanlış tuşa bastık. Heyecandan olsa gerek. Hadi bakalım hadi. Dakika on beş. Daha sıkıntı yok. Pozisyon da vermedik. Şimdi Taylan. Taylan.
Can't get the better of his opposite number.
Oho!
Oh, he's caught him there. It's a free kick.
Ya P E S'in bu yönünü pek sevmiyorum ya. Çok basit faul çalıyor. Topa sahip olmada onlar maalesef ki üstün. Biz birazcık geri kaldık. Taylan'a verdik.
Koeman absolutely focused then on the defensive side of his game.
Taylan hadi. Saracchi. Koş Saracchi. Güzel bir pas Falcao'ya.
Well, they say that your front lads should be that first line of, uh, of stopping the opposition.
Falcao. Çok güzel bir top pası verdik. Emre, Emre, Emre.
And I think he's taken it to another level with his desire to get back and help everyone out.
Gene atağa çıkamıyoruz. Gene yanlış pas veriyoruz. Bakalım. Taçı onlar kullanacak. Ta. Baskı yapıyoruz Emre ile.
And back to base.
Radamel Falcao şimdi kaleciye doğru baskıya gidiyor. Uzun oynadılar. Hadi top bizde kalsın Arda. Offside mı? Aynen.
The whistle's gone, presumably for offside.
Offside.
Çok rahat offside yani Radamel Falcao. Şimdi onlar kullanacak topu. Tapsoba pasla kullanmayı tercih etti. Güzel ara pasları atıyorlar.
Well, each team knows that they're still well below standard.
Palacios. Topu kapalım. Topu kapalım. Buna da faul demezsin ama.
Turan has given away a free kick.
Buna da faul demezsin ama. Allah Allah. Maçın yarısı faulle geçiyor. Saniye başı duruyor. Yanlış top kaybı yapıyoruz. Duruyor oyun. Gol yemesek bari böyle böyle. Hadi bakalım. Aman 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 Fatih. Çok iyisin.
That's just very well played.
Uzun kullandık derken top yine onlarda.
He can hurt you with his back to goal, and he didn't go for the back heel.
Bender verdi pasını Wirtz'e. Topu kapalım.
Uh, that looks a foul. Yep, referee's given it.
Hızlı. Buna da faul dedi. Hızlı kullanmazlar inşallah. Allah'ım ya Rabbim ya Resulallah. Böyle böyle gol yiyeceğiz gibime geliyor. Kullanıyorlar şimdi topu. Uzak kanada uzaklaştırdık. Top yine onlarda.
Diaby.
Diaby. Diaby çok güzel araya girdik.
It's broken loose.
Penaltı deme bari. Çok iyi. Feghouli hadi.
Turan goes looking.
Top yine onlarda.
Good idea, just poorly executed.
Kaptık mı? Falcao çok güzel pas attık Feghouli'ye. Hadi gol olsun.
Now, chance to break.
Gidiyoruz. Biraz daha, biraz daha.
He's left his man.
Az bir şey daha. Hadi Feghouli.
Feghouli.
Feghouli çok güzel.
Oh, great ball.
Emre vuramadık. Topu vuramadık.
Hoists it forward.
Emre sen kontrol edene kadar Emre. Marcao baskıya gitti. Topu kaptık. Top bizde.
Oh, they're guilty of lacking inventiveness here.
Hadi beyler toparlanalım biraz.
It's all broken down.
Marcao. Verdi Emre Kılınç'a. Emre'den topuk pası.
Arda Turan.
Arda. Verdik Feghouli'ye. Feghouli.
And here's Falcao.
Radamel Falcao'ya. Falcao çok güzel bir dış pas attı.
Out to the left it goes.
Emre çekti. Ortaya açtık ama defansları araya giriyor.
Oh, well defended. That had to be done.
Derken hızlı hücuma kalkıyorlar. Geriye döndüler. Uzun pas ama orada Saracchi var.
Dinks one in.
Saracchi. Verdik pası Luyindama'ya.
Luyindama.
Luyindama. Belhanda'ya. Belhanda'dan Omar'a doğru bir pas.
Omar El-Abdellaoui.
Omar.
And here's Feghouli.
Feghouli'ye verdik. Feghouli. Güzel bir pas Falcao'ya. Falcao'dan yine bir topuk pası. Emre'den Falcao'ya.
Oh, good chance!
Falcao vurduk ama
Oh, that is very close. Oh, that's a great effort.
dışarıda.
There was very little about it to indicate what was coming.
Çok güzel bir ataktı. Paslarla geldik ama golü atamadık. Falcao'nun topuk pası. Emre'den Falcao'ya. Falcao çekti vurdu ama top dışarıda. Neyse kendimizi toparladık biraz. Dakika otuz beş. Deplasmanda olmanın verdiği bir heyecanla, onların da güzel pas oyunlarıyla ufaktan toparlanıyoruz.
I wouldn't fancy playing up front in these circumstances, to be honest. There's absolutely no supply.
Bu arada Emre Kılınç.
Has a hit!
Çok kötü vurduk.
Oh, just lacked a decent finish.
Çok kötü vurduk.
Oh, look, I don't want to sound too dismissive, but from here, that looked the harder thing to do.
Güzel kaptık ama çok güzel sezdik. Çok güzel pası verdi. Feghouli Fa- Falcao'dan ama maalesef golü atamadık. Emre Kılınç. İkinci pozisyonunu harcadın Emre. Böyle giderse çıkaracağım seni.
Marcao. Marcao'dan Falcao'ya geldi top. Emre, Emre etkisizsin.
Forward it goes.
Seni büyük ihtimal ikinci yarı çıkartacağım Emre. Saracchi.
He's making good use of his strength there.
Saracchi kaptık topu.
Just refuses to be out-muscled.
Allah'tan faul çalmadı. Güzel düşündük ama şey yapamadık. Top onlarda, sol kanata verdiler.
And it's played forward.
Uzun bir pas Diaby. Hadi kapalım çocuklar. Baskımızı arttırdık. Ama iyi pas yapıyorlar.
So the final five minutes of the first half.
Uzun top attılar şimdi ama top bizde kaldı. Emre. Emre'den güzel pas ama yine yerini bulmuyor.
It's been intercepted, and that will come to nothing.
Dakika kırk üç. Uzun oynadılar. Güzel oynadılar. Vallahi güzel pas yapıyorlar ya. Ama orada tabii ki bizim oyuncumuz Marcao. Marcao'dan güzel pas Taylan'a. Taylan'dan güzel bir ara pası. Feghouli. Feghouli çok güzel düşündük ama yine defanslar araya giriyor.
Looks to thread it through.
Hadi hoca bitir. Baskıyı yapıyoruz. Ve çok iyi korner.
Here comes the corner.
Son şansımız ilk yarı bir gol bulursak.
This possibly the last play of the half.
Hadi be Belhanda. Güzel bir orta keselim. Kestik ortayı ama uzaklaştırdılar ve ilk yarı bitiyor.
And that has been clubbed away.
İkinci yarıda bakalım neler olacak.
Be the final action of the first half. So another team has broken through, but certainly not for the want of trying. Well, an interesting game up to now, but still goalless.
Şimdi şöyle bir oyun planına girelim. Emre Kılınç'ı çıkaracağım büyük ihtimal ya. Emre'yi yerine Babel'i alacağım.
So there was the first half.
Galatasaray really did turn up the tempo at the end of the half, and while they'll be disappointed not to have broken through, obviously, the chances will come provided they can keep producing good spells.
Babel belki güzel pas, şutlarla bir şeyler yapabilir yani. Şimdi ikinci yarıya başlayalım bakalım. İlk yarı birazcık sıkıntılıydık. Sonradan toparladık ama ikinci yarı Babel'in de etkisiyle Emre Kılınç birazcık zayıf kaldı diyebilirim.
It's been a half with significantly more positives than negatives, I feel.
Şimdi verdik pası Feghouli'ye.
After forty-five minutes, it is still goalless.
Feghouli'den Omar'a. Omar'dan Feghouli'ye. Böyle bir golümüz vardı.
Change perhaps after half-time.
İkinci yarının hemen başında.
And we're already back underway here.
Falcao verdik Babel'e. Babel'den güzel bir düşünce ama defansları araya giriyor.
No score in the first half. Who's ready to go for it now?
Palacios verdi Bender'e. Bender geriye döndü Taha. Tah. Baskımızı arttırdık. Sol tarafa doğru Sinkgraven'e verdi. O da Diaby, Diaby'ye verdi.
Diaby
Diaby. Topu ayağında fazla tuttu. Kaptırıyordu ama maalesef kapamadık topu.
tries to get it forward quickly.
Çok güzel araya girdik.
Arda Turan.
Arda'dan Feghouli'ye. Feghouli'den hadi Babel.
Babel.
Ama defansları tekrardan araya giriyor. Wirtz. Güzel bir pas attı Alario'ya. Verdi Wirtz. Hadi kapalım şu topu artık. Gol yemeden bir gol atmamız lazım. Çok güzel verdiler verdiler.
Shapes to shoot!
Aman Fatih tuttu. Çok güzel. Yine bir top kaybı yaptık.
Doesn't get the pass he's looking for.
Luyindama gir araya. Gir araya Luyindama. Diaby de top. Palacios'a verdi. Palacios.
That is terrific skill.
Topu kapalım. Faul çalma.
And it's Aranguiz.
Aranguiz. Faul çalacak büyük ihtimal aynı.
No question, that's a foul.
Aynen. Direkt ayağa müdahale. Buna bir sıkıntı yok. Gol, gol yiyeceğiz gibime geliyor ama bakalım. Tamam, burada direkt ayağa girdik zaten ya. Ben bile gördüm yani.
Şimdi topun başında Demirbay. Türk mü lan bu? Ortayı kesti ama kaptık topu. Şimdi Radamel Falcao.
Brings it forward.
Çok güzel verdik. Feghouli. Feghouli'den Falcao'ya doğru bir ara pası.
Falcao.
Falcao çok güzel gördü Belhanda ama yetişemiyor.
Right through the middle.
Belhanda birazcık koş ya.
Oh, ref has sorted that out. Fence has got rid of that.
Luyindama girdi araya. Verdik güzel bir pas. Feghouli. Feghouli'den Babel'e.
And here's Falcao.
Babel'den Falcao'ya ama topu yine kaptırdık. Etkili bir hatamız yok şu ana kadar.
Falcao really got caught in a trap there, and he just couldn't get out.
Yani var da pek de etkili sayılmaz. Babel. Güzel düşündük ama biz mi kötü oynuyoruz acaba ya? Pasımızı, paslarımızı pek etkili veremiyoruz bugün.
Bellarabi gets his foot in there.
Bak hakem ona bile şey kaldırıyordu ya.
Few chances to talk of, Jim.
Palacios.
Defence is, it seems, on top here.
Hadi kap Taylan.
Yeah, I think it's a scoreline in keeping with what we've seen up to this point.
Radamel Falcao. Güzel bir pas attılar Diaby'ye doğru. Diaby sıyrılmaya çalıştı ama orada Omar var.
Combined attempts at goal, hard-lying numbers, and we could do with something to spark this contest into life.
Çok güzel kaptık. Feghouli. Feghouli ilerliyoruz. Feghouli. Feghouli. Ama ah, top dışarıdaydı. Çıkmamış ya. Arda.
Tar
Hadi. Bir şeyler yapalım artık. bir sıfır olsun bizim olsun.
hoists it forward.
Hadi. Omar baskıya geldi. Yine uzun pas.
Diaby tries lifting it over.
Ama orada Marcao araya girdi.
Diaby needed to come up with a better ball.
Arda Turan yorulmuş ama pek değiştirmeyeceğim ya.
Uh, was too timid to make it through the defence. It'll be noted and, and improved upon, I'm sure.
Şimdi Omar. Kaptık topu. Omar. Verdik Feghouli'ye doğru. Babel boş. Hadi Babel'e doğru.
Deftly done.
Babel koş Babel. Babel çektik.
Babel.
Vurduk ve gol.
Babel!
Feghouli çok güzel gördü.
He has done it! All goals are welcome, but when they come at a time like that, they're priceless.
Vallahi iyi gördük ya. Çok güzel bir gol attık. Feghouli çok güzel gördü. Defansın da hatası var tabi.
Yeah, looking back at that, that's how you play on the counter.
Babel T geriden geldi. Çok güzel göğsümüzü alıp gol attık.
Quick, decisive and ruthless with the finish. I thought it was a stunning, stunning break.
Feghouli'yi görüyoruz. Çok güzel gördük. Defans yetişemedi Babel. Vücudunu araya koydu ve çok güzel bir şut çekti. İyi ki almışız Babel'i ikinci yarı. Evet. bir sıfır öndeyiz. Dakika yetmiş bir.
A one nil lead established. Yeah, I had a feeling this was coming.
Şimdi oyunu hızlandıracak mı Bayer Leverkusen?
Still, there's a fair bit of time if you're gonna think about defending it now.
Aranguiz. Aranguiz geriye döndü Tapsoba'ya. O da Sinkgraven'e döndü.
That's a bit of penetration to go with all this possession.
Baskımızı arttırdık. Çok güzel. Böyle devam derken oyun planı kimi alalım? Diagne. Aynen. Falcao diğer oyunu dinlendirelim.
Forward it goes.
De dakika yetmiş beş oldu. Oyun durana kadar. Oho. Taylan.
And it's Falcao.
Falcao. Çok güzel bir pas attık ama Feghouli.
And he's there to cut it out.
Falcao'nun pasları efsane ya.
Galatasaray are looking to make this one safe.
Dıştan böyle Quaresma gibi veriyor.
They want to reduce the risk.
Çok güzel oluyor. Ben Quaresma'yı da çok seviyorum. Her ne kadar bir Galatasaray taraftarı olsam da.
Tries to get it forward quickly.
İyi oynuyor yani. Şimdi uzun pas denediler.
Marcao Teixeira was not to be moved.
Marcao'da geçer mi Marcao'dan? Arda. Güzel bir pas verdik.
Babel.
Hadi Babel. Bir gol daha Babel. Güzel düşündük Feghouli'ye.
And here's Feghouli.
Bu sefer Feghouli mi atacak? Hadi bakalım. Feghouli'den geriye döndük.
Belhanda.
Belhanda. Boşluk arıyoruz. Babel. Babel. Şov yapma Babel.
Galatasaray are clearly looking to kill this game off.
Diaby.
It's keeping the ball away from the other end too.
Ama orada tabii ki Boss var. Verdik ortaya doğru ama kaptırdık. Dakika seksen iki. Hadi bakalım. Son dakikalar. bir sıfır olsun bizim olsun.
And it's played forward.
Saracchi. Saracchi baskıya gitti ve çok güzel kaptık topu.
That's a foul. Free kick's been given.
Oho! Hakem. Bakalım ne varmış. Ama bakmayacağım, gene ayağa falan vurmuşuzdur yani. Sonun, sonunda da dakika seksen dört oldu. Falcao çıktı, Diagne girdi bu arada.
Great strength, too strong for his opponent.
Tehlikeli atık olmasın da Babel.
Peter, they have to fight the onset of desperation and keep enough cool heads to still deliver.
Günün güzel golünü atan isim. Diagne verdi Feghouli'ye. Feghouli sıyrıldık. Hadi. Hadi Feghouli. Oho, sen kaldırana kadar. Güzel düşündük ama.
Looks to clip it forward.
Tırt.
Galatasaray probably could have killed things off, but they should be okay here.
Ama bu pas olayını çok iyi ayarlamışlar mesela. Önceden mesela PES iki bin on üçte her türlü pas atıyordun. Oyuncu arkası dönük olsa bile çok güzel ara pası atıyordu. Bu pas olayını çok iyi ayarladılar yani.
Forward it goes.
Ona PES'te gelişti yani o. Ona bir şey diyemem. Bu arada dakika seksen dokuz.
Gets away from his opponents.
Gol yemeyelim.
Marcao Teixeira battles to win it back.
Çok güzel. Babel. Verdik ortaya. Diagne. Hadi.
Just a few more moments for them to hang on.
Çok güzel ara pas attık Feghouli'ye. Feghouli. Hadi Feghouli. Feghouli.
Feghouli.
Feghouli. Fiziğin çok kötü Feghouli. Ve maç bitti ve bir sıfır kazanıyoruz.
And that's that. Galatasaray have got off to an ideal start.
Gruplarda ilk puanımızı aldık Babel'in golüyle.
Three points on day one.
Evet, günün en önemli ismi Babel.
Bodes well for the campaign ahead. How would you sum up what we've witnessed, Jim?
Günün tek golünü ismi atan Babel.
Listen, ideally, any new campaign needs a start that puts three points on the board, and it's mission accomplished.
bir sıfır kazanıyoruz.
Nothing too fancy was required, just a, a good solid team display for me.
Her ne kadar iyi oynamasak da e, bence yaptığımız değişiklik bizi skora sürükledi ve bir sıfır yendik. Bakalım diğer sonuçlara. A Z Alkmaar berabere kalmış. Paris Saint Germain yenmiş. Celtic bizim grubumuzda Zenit yenmiş. Biz yendik zaten. Manchester City yenmiş. Madrid yenmiş. Barcelona yenmiş. Chelsea yenmiş. Başka Juventus. Ondan sonra Liverpool yenmiş. Shakhtar yenmiş. Bayern Münih yenmiş. Bayern Münih de bayağı iyi top oynuyor ya. Gerçekten de çok iyi. Benfica yenmiş. Ve Ajax yenmiş. İleri diyelim bakalım. Grupta aynen Zenit de bir sıfır yenmiş. Biz de bir sıfır yendik. Bu gruptan çıkarız diye düşünüyorum. Her ne kadar bu sefer kötü futbol oynadıysak da yani Emre Kılınç çıkartıp Babel almamız bizi kurtardı. Zaten güzel de pas verdik.
Şimdi sırada zorlu Trabzon maçı var. Bakalım neler olacak. Zor bir zafer. Aynen öyle. İki denk takım mücadelesinde Galatasaray bir sıfırlık skorla kazanmayı bildi. Takımı için hayati öneme sahip golü atan Ryan Babel şu açıklamalarda bulundu. Sofyan Feghouli o pası bana atacaktı. Bunu biliyordum. Antrenmanlarda bunu defalarca yapmıştık. Bu ivmeyi önümüzdeki maçta da göstereceğimizi umuyoruz diye bir açıklama yapmış. Gerçekten de Feghouli çok güzel bir pas attı. Feghouli transfer edilecek mi? Tabii ki hayır. Kim? Kim? Önümüzdeki günlerde ortaya çıkacak. Yok, yok, yok maalesef. Kim demiş? Belhanda. Galatasaray takımından Younes Belhanda Trabzon maçı öncesi bazı açıklamalarda bulundu. Rehavete kapılmayacağız. Bugün kazanan biz olacağız. Tabii ki inşallah Trabzon'da kendi evimizdeyiz. Bakalım. Şimdi transfer sezonunun geçelim burayı. Takım yönetimine gelelim. Bir görüşmelere bir tıklayalım bakalım. Takımımdaki bazı oyunculara Şener maalesef ne yapalım? Sözleşmeyi yenileyelim mi? Yenileyelim. beş yıl değil. Sen iki yıl daha yenileyelim. Seneye satarız ya. Sonra Martin Lines sene de aynı şekilde beş yıl değil maalesef iki yıl yenileyelim. Böyle bir ücret verelim. Ondan sonra kim var? Emin Bayram maalesef belki seni ileride kullanırız. Şimdi başka ne kaldı? Başka bir şey kalmadı. Bu videoyu da burada sonlandıralım. Ee, diğer maç e, Trabzonspor'la Başakşehir'le maçımız var. Zorlu maçlarımız var. Ee, videoları, maçları hani uzun geliyorsa yorum atar, yorum atabilirsiniz. Ee, isterseniz iki maç çekip e, ard arda önemli pozisyonlara koyabiliriz. Hani biz tek tek atıyoruz. Hani e, böyle zevkli olduğunu düşünüyoruz. Ama tabii ki önemli pozisyonlarda sizin isteğinize göre atabiliriz. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, e, kanala destek olmayı istiyorsanız abone olmayı ihmal etmeyin. E, diğer videoda görüşmek dileğiyle.